Sıfırdan Milyonluk Marka Kuruyoruz 3. Bölüm. Marka olma yolculuğumuzu duyan ve aynı zamanda amigurumi oyuncaklar yapan yaratıcı bir arkadaşımız heyecanımıza ortak olarak bizim için rengarenk kuzular örmüş. Bu içten ve anlamlı sürprizi için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Ahşapla ilgili verdiğimiz siparişleri beklerken uygun fiyatlı ve kaliteli kumaşlar bulabilmek için araştırmalara başlıyoruz. Tekstil denince ilk akla gelen şehir Bursa olsa da yaşadığımız şehirde bu alana yıllarını vermiş kıymetli insanların bize destek olacağına inanıyoruz. Önceliğimiz düşük maliyetlerle üretebileceğimiz kırlent, yastık gibi yaşam alanlarını tamamlayan ürünleri ortaya koymak olacak. Bunun için birkaç metre kumaşla tamamen kendi tasarımlarımızdan oluşan örnek kırlentler üreterek işe başlayacağız. Bu arada iç dolgular, ambalajlar ve marka etiketlerimiz ile ilgili çalışmalarımız devam ediyor olacak. Dördüncü bölümde kargolarımızı beklerken gelişmeleri paylaşacağım. Takipte kalın.